Şimdi dünyanın leş olduğu ve onu ancak köpeklerin yiyeceğini anlamak için Türk olmak lazım. Türk diye değilsen bunu anlayamazsın. Şimdi peki ben Türk olup olmadığımı nasıl anlayacağım dediğin zaman çok pratik bir ölçü vereyim size. Yani kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir diyoruz. Ben kafirle çatışmayı göze aldım, o halde Arnavut olduğum halde neden kendime Türk diyeyim diyebilir bir insan. Yani ben de kafirle çatışmayı göze alıyorum ama Arnavutum, niye Türk olayım diyebilir. Şimdi 17. yüzyılın başında Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu toprakların haritasına bakan birisi, “Bak gördün mü? Bütün buralar bizimmiş” diyorsa Türktür. Ama “Bak bu Türkler nereleri, bizim yerlerimizi de aldılar, her yerleri almışlar, bunlar zaten dünyanın başına bela olmuşlar” diye düşünüyorsan Türk değilsin. Yani.